Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle son zamanlarda yaptığım kozmetik alışverişini ve markalardan gelen birkaç ürünü paylaşacağım, yorumlayacağım. Videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın diyeceğim. Ayrıca beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan da takip ederseniz çok çok mutlu olurum. Şimdi bir önceki videoda bahsetmiştim. Koltukların e, kumaşlarını değiştiriyoruz, renklerini değiştiriyoruz. Hala gelmedi. O yüzden sesim çok yankılanıyor olabilir, patlıyor olabilir. Bağırmamaya çalışıyorum. Sakin e, konuşmaya çalışıyorum. Şimdiden onu söyleyeyim. Bir de birazcık daha e, bugün karanlık <laughs> olan kısımdayım. E, bayraklarımız asılı olduğu için Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı şerefine e, bir tık daha e, ışık karanlık olabilir. Ama makyaj yapmayacağımız için problem olacağını düşünmüyorum. Umarım çok karanlık değildir. Şimdi ilk olarak şeyden bahsedeyim. Dediğim gibi son zamanlarda yaptığım e, kozmetik alışverişini paylaşacağım. Daha önce alıp çok beğendiğim ama indirimde olduğunu bildiğim birkaç ürün var. Onlarla alakalı yorumlarımı paylaşacağım. Bir de dediğim gibi markalardan gelen böyle paketlerini bozmadığım bir iki ürünü ayırdım. Onları da size göstermek istiyorum. Ama ilk olarak alışverişimin e, fırça kısmıyla başlamak istiyorum. Çünkü çok çok beğendim ve yine e, indirimler başlamış. Muhtemelen bunlar da indirimlidir. Eğer bir fırça ihtiyacınız varsa kesinlikle kaçırmamalısınız. Hemen şuradan fırça şeyimden e, seçeyim hangilerini yeni aldım. O üçünü size göstermek istiyorum. Bir tane daha vardı sanki. Heh. <laughs> Boş bakıyorum şeyin içine, göremedim. Şimdi ilk olarak zaten şunu almıştım. Bu gerçekten çok güzel bir allık fırçası. Bunu göstermiştim size. Nascita'nın iki yüz elli sekiz numarası. Bunu kesinlikle alabilirsiniz. Ama ben size şimdi birkaç gün önce, yani en fazla bir hafta olmuştur. Bir hafta önce aldığım ürünleri göstereceğim. Bayıldım. Öncelikle neden aldım onu söyleyeyim. Gerçekten çok fazla fırçam var aslında ama dalgınlığıma geldi muhtemelen. Beyaz sabunla ben her zaman fırçalarımı yıkıyorum. Çok da güzel temizleniyor. Hiç problem yok. Ama bu sefer hem çok kaynar suyla yıkamışım hem de çok iyi temizlememişim ve o beyaz sabun kalıntıları kalmış. Ertesi güne fırçalarım mahvolmuştu. Yıkanınca da geçecek bir durumda değildi. O yüzden birkaç fırça aldım kendime. Öncelikle ben Eclipse'in kontür fırçalarını, bronzer fırçalarını çok beğeniyorum. Ama e, bunu aynısını aldığımı düşünerek farklı bir kontür fırçası, bronzer fırçası almışım. Benim aldığım düz olarak geçendi. Benim hep videolarda gördüğünüz fırça düz olarak geçendi. Bu direkt kontür olarak geçiyor. Şöyle diğerlerini bir kenara koyayım, size daha iyi göstereyim. Ya umarım sesim de iyi geliyordur bu arada. Çok e, patlamıyordur. Şöyle tombik bir bronzer fırçası. O kadar yumuşak ve o kadar güzel ki hakikaten bayıldım. Allık fırçasını doksan liraya almıştım. Bunu da yüz liraya aldım. Çok iyi. Yani özellikle indirimde daha da e, inmiş bir durumdaysa kaçırmayın. Gerçekten çok başarılı bir fırça. Ben bunun dediğim gibi düz kontür olanlarını kullanmıştım. Zaten e, hepsi çok iyiydi. E, bu da yine aynı şekilde çok güzel. Hatta e, benim kullandığımdan daha güzel buldum. Bunu yanlışlıkla aldım ama favorim oldu. Sonrasında bir kapatıcı fırçası aldım. Nascita'nın dört yüz otuz yedi. O kadar güzel ki. Şimdi buna <laughs> lütfen dikkatli bakın. Şöyle bir fırça.
O kadar güzel oturuyor ki göz altınıza, göz üzerine. Bayıldım. Bu noktalara da çok güzel oturuyor ve ben bunu Eve Shop'tan altmış beş lira gibi bir fiyata aldım. Yumuşacık, şöyle kesik. Bakın gerçekten çok güzel. Keşke bunları size temiz gösterebilseydim ama makyaj yaptım. Ama şöyle göstereyim size. Numaralarını da yazmaya çalışacağım. dört yüz otuz yedi. Harika bir fırça. Son olarak ben normalde Eclipse'in karıştırma fırçalarını çok beğeniyorum. Hatta bakayım e, bozuldu onlar ama bir tane kalmış mı? Kalmamış. Hepsini bozmuşum. E, ama son zamanlarda aldıklarımdan çok memnun değildim. Hani fırça şeyi mi değişti bilmiyorum ama çok da beğenmiyordum. Dedim ki pastelin e, fırçaları çıkmış. Bunu deneyeyim. sıfır yedi numarası. Bu da güzel bir karıştırma fırçası. Şöyle göstereyim, yumuşacık. Bunu da otuz beş liraya aldım. Çok çok uygundu fiyatı. Kesinlikle pastele de bakabilirsiniz. Bu dört fırçaya bayıldım. Yani gerçekten güzel bir fırça alışverişi yapmışım. Farklı markalardan önerileriniz olursa Mix Up'ınkini gördüm mesela. Onlar da çok güzel görünüyordu. Söylerseniz çok sevinirim. Biraz daha fırça almayı düşünüyorum açıkçası. Çünkü hepsini mahvetmişim. Şimdi gelelim diğer alışverişlerime. Şöyle bir bakayım. Yine Rossmann'dan gideceğim. Evelyn diye okunuyordur muhtemelen. Bu markanın tırnak ürünleri meşhur biliyorsunuz ve yüksek fiyatlı birazcık. Yani çok yüksek fiyatlı değil ama normal tırnak ürünleri gibi de değil. elli altmış liralarda değil. iki yüz iki yüz elli liralar benim gördüğüm kadarıyla. Ben bunlardan bir tane ürün alacaktım. Instagram'da birisinden görmüştüm. Çok memnundu tırnak ürünlerinden. Sonra Rossmann'a girdiğimde şunu inmiş gördüm. yetmiş liraya gördüm. Fakat bunu çok da şey yapmak istemiyorum. Çünkü sanırım bu tüm Rossmann'larda geçerli bir şey değil. Ertesi gün farklı bir Rossmann'a gittiğimde hiçbir e, ürününde, markanın hiçbir ürününde indirim yoktu. Benim gittiğim, denk geldiğim Rossmann'da da birkaç tane sadece bu üründen vardı ve yetmiş liraydı. Ee, yani muhtemelen normal fiyatları iki yüz elli lira. Ben o gün denk geldim diye düşünüyorum. Şöyle sekiz probleme çözüm olarak bir ürün çıkarmışlar. İçerisinde keratin var e, ve ışıltılar var aynı zamanda da. Ben ojemin altına sürdüm. E, hani böyle çok belli belirsiz biraz görünüyor. Normalde de şeffaf fotoğrafını koyabilirsem normal halinde koyacağım. Öyle oje yerine geçmez ama bir bakım ürünü olarak ya da işte oje sürmek istemiyorsanız hafif hafif ışıltı istiyorum diyorsanız gerçekten bayağı güzel. Ama ben bunu yeni kullanmaya başladım bakım ürünü olarak. E, etkilerinden sonra bahsedeceğim. Umarım memnun kalırım. Markanın e, böyle çok güzel yorumları var. Memnun kalırsam diğer ürünlerini almayı düşünüyorum açıkçası. Şöyle ışıltısını heh, görünüyor. Şöyle ışıltılar var ve bayağı tırnağınızda da bunlar görünüyor ama şeffaf yani ürün. Herhangi bir beyazlık vesaire vermiyor. Kırılmaya karşı, işte soyulmaya karşı, yumuşaklığa karşı bir ürün, matlığa karşı bir ürün. Bakalım nasıl bir etkisi olacak, ben de merak ediyorum. Dediğim gibi yetmiş liraya denk geldi. Gayet güzel bir indirimle almış oldum. Sonrasında ben size ojemi de göstermek istiyorum. Bunu da yeni aldım ve hemen uyguladım. Like'ın bu yeni koleksiyonunun ojelerini sonunda görebildim. on altı liraydı. Ben şu beş yüz yirmi yedi Mellow rengini aldım ve bayıldım. Çok güzel duruyor. Şöyle göstereceğim size tırnaklarımı. Bu arada üç dört tırnağım takma. Diğerleri e, kendi tırnağım. Kırılanlara takma tırnak taktım. Bakın bu takma. Şu ikisi takma tırnak.
E, Pop Beauty tırnakları kestim, törpüledim. Şöyle kendi tırnaklarıma uygun hale getirdim. Ojenin rengine de bayıldım. Bakar mısınız? Çok çok güzel. Vallahi şu renge hakikaten bayıldım. Tarçın rengi gibi olanı da vardı. Güzel bir oje serisi olmuş. Şimdi bugün birazcık fazla isana ürünümüz var. Hatta size şeyi sormak istiyorum. Benim geçen sene değil bir önceki sene iki tane videom var. Ee, isana ürünlerini denediğim video ve gerçekten çok sevilmişti. Şu an böyle merak ettiğiniz farklı isana ürünleri varsa e, bana yazarsanız deneyebilirim. Böyle tek bir video halinde deneyip yorumlayabilirim diye düşünüyorum. Aklınızda bulunsun, merak ettiğiniz ürünler varsa ya da mutlaka dene dediğiniz ürünler varsa e, yorum olarak bırakın. Benim şöyle dikkatimi Isana'nın Hydra Booster serisinden bir göz dudak serumu çekmişti. altmış beş liraya inmiş indirimde. Ben bunun paketlemesinin çok tatlı olacağını e, tahmin ederek almıştım. Çok bir şey beklemeden hani en azından dudakta kullanırım demiştim. Gerçekten paketlemesi de çok tatlı. Şöyle miniş bir ürün. E, şöyle ben size yapısını da göstereceğim. Isana videomuz öncesi şöyle göstermiş olayım. Süt kıvamında hem göz için hem de dudak çevresi için, dudaklar için kullanabiliyorsunuz. E, ben çok beğenmedim. <laughs> Söyleyeyim. Hani altmış beş liraya alınabilir mi? Tabii ki alınabilir. Ama çok yani müthiş etkili bir ürün mü? Değil. Özellikle dudak için mesela hiçbir etkisi yok. Göz için de şeyden biraz şüphe ederim açıkçası. Milya yapar mı diye şüphe ederim. Şöyle çok hafif bir hissiyat, hani tam yağlı da değil ama varlığı da belli. Anlayın. Yani böyle yapışkan bir hissi yok ama milya yapar mı diye beni düşündürdü. Ya ben çok hani aşırı sevemedim. Kokusu falan güzel, fena değil. Dudak için hiç etkili bulmadım. Çok daha etkili ürünler var. Dudak için hiç alınmaz. Ama dudağı, yani şu kısımlara masaj yapmak için e, uygulanabilir. Göz bölgesine yine masaj yapmak için uygulanabilir ama çok etkili mi? Değil. Tekrar göstermiş olayım. Böyle alırsanız aklınızda bulunsun. Çok kuruysa cildiniz, hani süt kıvamında olduğu için çok hafif böyle güzel bir etkisi olabilir. Ama şey değil yani, öyle muhteşem bir ürün gidin alın diyebileceğim bir ürün de değil. Paketi de şu, göstermiş olayım. Yine bir isana ürününden gideceğim. Gerçekten TikTok'tan influence edildim ve direkt bu e, Isana'nın duş jelini aldım. Duş yağını aldım. Duş jeli olarak zaten kullanılıyor. E, duştan sonra kremlenmek istemiyorsanız biliyorsunuz Isana'nın duş kremleri, duş yağları çok çok güzel. Ben de bunu denemek istedim. TikTok'ta gerçekten böyle herkesin aldığı bir ürün. altmış beş liraydı indirimli olarak. Şöyle yani iki sefer kullandım ama bayağı bir ürün kullanmışım. Şu kadar <laughs> bitirmişim. Ben kokusuna bayıldım. Yani sanki şezlongda yağlanmış ve güneşleniyorsunuz. Koku bu. Direkt güneş kremi kokusu. Nivea'nın güneş kremi kokusu. Gerçekten çok çok güzel yani aşırı güzel kokuyor. Çok kalıcı bir koku değil ama o duş anında gayet keyifli. Onun dışında Nemlendirmesi fena değil ama tabii ki böyle çok çok bir nemlendirme de beklenmez. Yine de alınabilir diyorum. Ben çok beğendim. Yani gerçekten güzel. Hem yumuşacık bir his bırakıyor hem kokusu çok güzel. Köpürüyor da bu arada duş jeli gibi. Ben açıkçası onu beğendim. Kesinlikle alabilirsiniz diye düşünüyorum. Gerçekten güzel bir ürün. Sonra yine Rossmann'dan aldığım bir ürünü göstereceğim size. Ben bunu Melis Koçal'ın hikayelerinde görmüştüm. Rossmann'da olduğunu görmüştüm. Hani böyle bir ürünün varlığından haberdarım ama Rossmann'da olduğunu bilmiyordum. Saç fırçası temizleyici aldım şöyle. Bu da elli beş liraydı. Hani normalde yani farklı şeylerle de tabii ki temizlenebilir ama şöyle hani rahat olur mu diye düşündüm. Bunu denedikten sonra mutlaka yorumlarımı paylaşacağım. Şöyle bir ürün. Vallahi benim için iyi olacak. Umarım işe yarıyordur. Şöyle göstermiş olayım size. Bunu denedikten sonra mutlaka tekrar yorumlarımı paylaşacağım sizinle. Rossmann'da Isana pamuklar indirimliydi. Yanlış hatırlamıyorsam on altı lira gibi bir şeydi. Şöyle ikisinden de aldım. Bir tanesi organik şu. Bir tanesi de bu her zaman kullandığım süper soft olanlardan. Şunu özellikle çok beğeniyorum. Şöyle göstermiş olayım. Gelelim dudağımdaki gloss'a. Şöyle göstereceğim. Dayanamadım ve Kiko'nun yeni çıkan glosslarından aldım. Bunu farklı bir videoda tekrar deneyeceğiz. Ee, tekrar yorumlarımı paylaşırım ama yani net yorumumu şu an yapacağım. Rengini de gördünüz. Hani bir videoda tekrar denemiş olurum. Reels'ını da paylaşacağım. Şöyle göstereceğim, kırk beş numara. Ben bunu daha bir e, kahvelik bekleyerek aldım ama bakır çıktı. Normalde bu tarz renkleri çok sevmememe rağmen bayıldım. Ya çok güzel bence. Bilmiyorum hani siz beğeniyor musunuz ama gerçekten bayıldım. Yapısı falan zaten çok güzel. Normalde hani doğruyu söyleyeyim, hani Kiko'nun glosslarının çok büyük bir fanı değilim. E, güzel glosslar ama yani böyle hani ölüp bitmiyorum açıkçası hepsi için. Ama e, bunun rengine, ışıltısına, duruşuna, yapısına bayıldım. Yani yeni çıkanlar hakikaten renkleri çok güzel. Şöyle ben kırk beş numarasını aldım. Çok güzel. Ya, bayağı güzel. Şöyle göstermiş olayım. Eğer böyle kırk beş numarayı merak ediyorsanız ben de duruşu bu şekilde. Ben e, dudak kalemi olarak Flormar iki yüz kırk dört kullandım. Ama alt e, rengi tamamen gloss'un rengi. Yani e, dudak kalemi falan yok iç kısımlarda. Hemen sonrasında e, dün Gratis'ten sizinle videoda denemek için Pastel'in yeni ürünlerini aldım. Magic Milk C C S P F on beş e, bir kremi çıkmış. Yani bu aslında beyaz bir krem ama yine cildinizin rengini alıyor. Şöyle bunu göstereceğim. E, bu sanırım iki yüz otuz liraydı. Şu concealer'da, nemlendirici etkili concealer'da yüz kırk liraydı. E, ben hani baktığımda bir isim vesaire göremiyorum. İnternette isimleri varmış. Numaralarıyla Gratis'te satılıyordu ve bayağı açıkçası zor oldu rengimi bulmam. Pembe alt tonlular var, sarı alt tonlular var, biraz koyu renkler var. Ben şunu aldım, umarım olur diye düşünüyorum. altmış beş, evet altmış beş numarasını aldım. Böyle renklerin adı yazınca daha kolay oluyor açıkçası. Light beige gördüğüm anda hemen kapıyorum. E, bu sefer bunu aldım. Bir de bu serinin primer'ı var, makyaj bazı var. Ben çok böyle makyaj bazı insanı değilim. O yüzden pek elim gitmiyor. Ama denememi isterseniz onu da ekleyip denerim. E, ben hani bu ürünleri bir anda böyle şey görüp Yani esas bunları denemem gerekiyor diye direkt bunlardan almışım. Primer'ı da istiyorsanız deneyelim. O da muhtemelen böyle ışıltılı, nemlendirici etkili bir e, makyaj bazıdır. Hemen ardından heh, şunu göstereceğim. E, bu bunu göstermeden hemen söyleyeyim. Bu BİM'lere geliyormuş ve doksan liraymış. Ben indirimli olarak Gratis'ten yüz otuz liraya aldım. Çok beğendiğimi söylemiştim size ve e, Instagram'da bunu paylaşmıştım. Özellikle jilet alırken tüm mağazaları gezin. Arada on lira yirmi lira değil seksen doksan lira fark oluyor. Ben aynı gün e, Rossmann'a girdiğimde ürün yüz doksan liraydı. Gratis'ten yüz otuza aldım. Bir başka yerde iki yüz küsür liraydı. O yüzden mutlaka bakın, arada ciddi farklar var. Bu arada öksürüğümü de söylemiştim. Gene başladı. E, o yüzden şey yapmamaya çalışıyorum. Hani nefesim arada kesiliyor. Şimdi e, gelelim şeye. Aa, bir ürünüm daha var. Onu içeride unutmuşum. Alıp geleyim hemen. Şimdi içeride unuttuğum ürünü göstermeden önce bir isana ürünü daha göstereceğim. Bunu niye böyle yaptım? Kapağını sıktım, sıktım, sıktım. Akmasın diye kapak patladı. Gerçekten yani şöyle kapak patladı. O yüzden ben de böyle bir çözüm buldum. Şeyi uçmasın diye. Asetonsuz oje çıkarıcının bu sefer şu e, çeşidinden aldım. Bu da gayet güzel. Ben diğer çeşidini aslında daha fazla beğeniyorum. O biyotin kayısı çekirdeği yağı olan ama bu da fena değil. Geçelim bir sonraki ürüne. Şimdi doğum günü kampanyamdan yararlanayım dedim Yves Rocher'den. Ya bayağı baktım baktım aslında hem ihtiyacım olan bir ürün yok hem de ilgimi çeken bir ürün yok. O yüzden dedim ki hani şey alayım. Her zaman kullandığım, çok sevdiğim bu papatya şeyiydi değil mi? Aynen, organik papatya temizleyici yağını alayım dedim. Ben bundan yani üç dört şişe bitirmiştim ve çok beğendiğimi biliyorsunuz. Sadece kokusu kötü. Onun dışında belki de yani en iyi temizleyici yağlardan. Bir tane bundan böyle yedeklemek istedim. Bunun fiyatı üç yüz otuz lira olmuş. Bu yüz elli mililitrelik bir ürün. Çok başarılı. Yani kokusu çok sizi rahatsız etmiyorsa en iyi yağlardan bir tanesi. Şöyle onların işte doğum gününe özel bir hediyesi oldu. El kremi vesaire seçebiliyordunuz. Ben de çok fazla olduğu için Yves Rocher'in şeyleri bu sefer dedim balmını alayım. Şöyle mangolu, güzel kokulu bir balmını aldım. Ama bayağı turunculuk veriyor. <laughs> Çok şey yapamadım. E, niye aldım dedim yani sonra ama şöyle hediye olarak bunu aldım. E, iki al bir öde kampanyası vardı. Yağ yerine çok fazla stoğum olduğu için yağ yerine şöyle saç vücut e, spreyi aldım. Misti aldım. E, ben şeyi aldım. E, okyanus esintisi olanını aldım. Fakat bu ünlü bir parfümün birebiri gibi. Yani çıkaramıyorum. Koku hafızam gerçekten hiç iyi değil. Hangi parfüm bilmiyorum ama bayağı benziyor. Bilmiyorum bilenleriniz var mı? Şöyle göstereyim. Kokusuna bayıldım. Kalıcılığına bayıldım. Biraz daha sıkacağım kendime. Gerçekten çok beğendim. Hem saç hem vücut için kullanabiliyorsunuz. Çok güzel kokusu. Yani acayip fresh. Böyle e, Çok güzel. Ve şey gibi de değil yani, öyle kolonya, hani o okyanus kolonyaları gibi falan da değil. Bayağı parfüm gibi. Bunu gerçekten çok beğendim. Şöyle her zamanki gibi bir tester. Onun dışında geçenlerde şunu almıştım. Bunu muhtemelen Instagram'dan gösterdim size. Elidor'un bu keratin terapisi serisi. Bunu seksen liraya aldım ben sanırım e, indirimde. E, çok hayranı olmadım. E, bayağıdır yine kullanıyorum yani aldığımdan beri her gün kullanıyorum. Çünkü şey, spordan sonra saçımı topladığımda iz oluyor ya, her zaman söylüyorum size. Bunları sıkıp hemen şöyle bir fönle eski fönüme e, döndürmeye çalışıyorum saçlarımı. Yani çok böyle aşırı e, şey olmadım. E, ölüp bitmedim. Urban Care'in o Milk serisi, Boneplex miydi acaba o? E, o seriyi, o turuncu seriyi daha çok beğenmiştim. Sütünü çok beğenmiştim. E, bu fena değil ama çok yani bir daha almam diye düşünüyorum. Kokusunu falan o kadar beğenmedim. Şöyle göstereyim. Ama kötü de değil yani. Alınır kesinlikle. Ve gelelim bitirmek üzere olduğum ama yeni aldığım bir ürüne. Bunu da Instagram'dan göstermiştim. Sanırım alışveriş videosunda göstermedim. Ya da gösterdim mi size hiç hatırlamıyorum ama gösterdiysem de mutlaka bahsetmek istiyorum. Çok mu iyi? Değil. Ama kırk liraya alabileceğiniz en iyi saç kremi bence. Ben bunu biraz böyle paketlemesinden dolayı bu yurt dışındaki Garnier maskelerine benzediği için almak istemiştim. Muzlusunu aldım. Karpuzlusu var, kahvelisi var, aloe veralısı var. Başka bir çeşidi daha olması lazım. Çok güzel kokuyorlar ve yani hiç de fena değil. Yumuşatıyor mu saçı? Yumuşatıyor. Hani çok muhteşem bir etkisi var mı? Yok ama kırk liraya kesinlikle alınır. BeBeauty'nin E, gratisten hani şunu kesinlikle alabilirsiniz. Bayağı da bereketli. Saç maskesi olarak geçiyor. Ben saç kremi olarak kullanıyorum. Hani bunu yani haftada bir yapmanın hiç kimseye bir yararının olacağını zannetmiyorum. O yüzden ben her gün saç kremi olarak kullanıyorum. Kokusu falan çok güzel. Hatta dün dedim ki acaba karpuzlusundan mı alsam tekrar e, diye düşündüm. Vallahi alabilirim yani. Saç kremi gayet güzel. Şöyle Reels'ını çektiğim bir ürünü göstereceğim. Burada denememiştik. Beauty Girl'ün şöyle ışıltılı bir e, stick lipstick'i çıkmıştı. Şöyle göstereceğim size, ışıltısına bakın. Bu yine cildin ısısıyla birlikte, dudağınızın ısısıyla birlikte renk değiştiriyor. Pembemsi bir renk alıyor. Şöyle göstereceğim. Şimdi ne kadar ışıltısı olduğunu göreceksiniz. Aslında delirmelik bir ürün. Çok pembeleşmiyor ama hafif bir pembelik durumu var. Eğer bu durum olmasaydı bence yazın, böyle göstereceğim, vücudunuza sürmelik harika bir ürün olurdu diye düşünüyorum. Eğer hani vücutta çok böyle e, pembeleşmezse kesinlikle kullanılır şuralara falan. Yapış yapış bir hissi yok. Gayet güzel ve acayip parıltı. Ya acayip bir ışıltı veriyor. Bakar mısınız şuna? Hani dudakta fena değil ama ben açıkçası hani vücut için Kullanılabilir diye düşünmüştüm. Hani böyle çok pembeleşmiyorsa cildinizde kesinlikle kullanılabilir. Bunu da sanırım yüz liraya aldım. Bu bayağı böyle şey bir ürün yani hani çok böyle herkesin seveceği bir ürün değil ama ışıltılı bir şeyler istiyorsanız da fena da değil. Ya Reels'ı koyarım ya da bir sonraki videoda bunu deneriz. Şöyle göstermiş olayım sadece. Ay şimdi ne gördüm? Şimdi size anlatacaklarım var. <laughs> Beni Instagram'dan takip edenler Reels görmüştür. Ben bu ürünlerden yani görmek bile istemiyorum bu ürünleri. Neden derseniz şöyle göstereceğim. Beaulis'in bu mini anahtarlıklı glossları çok çok tatlı. Şöyle pompon şeyleri var. Ee, tanesi yetmiş beş lira. Ben bunları çıkar çıkmaz aldım. Reels'ını çektim. Reels'ı çekerken aman Allah'ım ne göreyim. Üçü de problemli. Herkese denk gelecek diye bir şey yok. Reels'ta da zaten bahsetmiştim. Bazı arkadaşlar anlamamakta ısrar ettiler. <laughs> Takipçilerim değil ama keşfete düşünce maalesef öyle problemler yaşanıyor. Bana diyorlar ki roll-on o, e, sen kullanmayı bilmiyorsun, böyle tutman lazım. Hiç alakası yok. Her üründe olacak diye bir şey de yok ama maalesef ki üç üründe problemli bir şekilde e, çıktı. Yani problemli çıktı. Bana öyle denk geldi. Sürüyorum sürüyorum asla gelmiyor. Bekletiyorum asla gelmiyor. Hayatımda ilk defa bir Reels için herhalde iki saat uğraşmışımdır. Diyorum ki hani bende mi bir problem var? Ürünlerde mi bir problem var? Böyle yapıyorum olmuyor. Bekliyorum olmuyor. En sonunda üç ürünün de roll-on kısmındaki top çıktı. Ee, sağlam değillerdi zaten. Ee, sonra işte top çıkmayan bir tanesini de e, kendim çıkardım. Kürdanla şu kısımlarını temizledim, iç kısımlarını ve ondan sonra ürünler gelmeye başladı. Hatta bakayım geliyor mu? Aynen, şimdi geliyor ama şey yani açtıktan sonra da ilk etapta gelmedi. Reels paylaştıktan sonra akşam tekrar böyle oturdum. <laughs> Bunları teker teker açtım. Kürdanla temizledim o kısımları. Deldim. E, ürün geldi. Maalesef ben öyle bir problem yaşadım. Böyle yağ gibi hafif güzel glosslar ama çok başarılı mı? Değil. Alınabilir mi? Çantanıza asmalık, anahtarlığınıza asmalık, yani anahtarlık olarak kullanmalık tabii ki alınır. Tatlı ama böyle glossundan falan çok bir şey beklemeyin. E, Reels'ta zaten bahsetmiştim. Dediğim gibi Instagram'da takip edenler görmüştür. E, bana böyle ürünler geldi. E, birçok kişiye de böyle denk gelmiş ama hiç e, problemsiz ürünler de var. O yüzden birazcık şans işi. Değiştirebilenler değiştirmiş. Ben değiştirmedim. Hani kürdanla çok fazla kurcaladım ve açtım. Hani en sonunda da ürün geldi. O yüzden şey yapmadım ama çok kullandığım ürünler değil artık. Bir sonraki videoda bunları da size gösteririm. Tekrar böyle bir denemiş oluruz. Ama çok da şey değiller yani. Şimdi bakıyorum farklı bir ürünüm kaldı mı diye, sanırım kalmadı. Ben markalardan gelen iki ürünü göstereceğim size. Şunu kesinlikle göstermem lazım. Çok güzel bir paketlemeyle geldi. Hemen göstereceğim şimdi size. Şöyle bakar mısınız? Ludita markasından çok güzel bir paketlemeyle şöyle bir ürün geldi. Şöyle göstereceğim. Bu bir serum.
Hassas ciltlere uygun, retinol e, kullanamayan hassas ciltlere uygun Bakuchiol serum. İçeriğinde hibiskus falan var ve şey hassas ciltlere özellikle uygunmuş. Retinol yerine kullanılabiliyormuş. Çok fazla içeriğine vesaire bakmadım. Baktıktan sonra ya yazarım ya da bir videoda bahsederim. Ben şu an kullanabiliyor muyum bu tarz ürünler, bunu bilmiyorum. Ee, bir bakacağım. Etkili bir ürün olabileceğini düşündüğüm için eğer kullanabiliyorsam e, ben de denemek istiyorum açıkçası bunu. Ve sonrasında çok merak ettiğim bir e, markanın bir paketi var. Onu da göstereceğim size. Şöyle göstereyim. E, bu markanın da gerçekten özellikle nemlendiricisine herkes bayılıyor. TikTok'ta da çok fazla görmüştüm. E, hem şöyle nemlendiricisi hem de hyaluronik asit serumu geldi. İkisini de deneyeceğim. Yorumlarımı paylaşacağım sizinle. Özellikle şunu denemeyi çok çok istiyorum. Nemlendiricim bitmek üzere. Direkt buna geçeceğim günlük nemlendirici olarak. yüz mililitrelik bayağı böyle büyük bir nemlendirici krem. Ve dediğim gibi hakkında gerçekten çok güzel yorumlar var. O yüzden çok merak ediyorum. Buna da bakacağım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım herhangi bir sorun yoktur videoda ses ve ışık anlamında. Umarım güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.